AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yaptığı işgale dair konuştu. Başkan Alkayış, Türkiye'nin Azerbaycan'a maddi manevi destek söz konusu olması halinde en büyük desteği vereceğini dile getirdi.
Tabii biliyorsunuz e, Azerbaycan ile ve Türkiye e, tek millet, iki devlet olarak artık atasözü gibi anımsanıyor. Bizim kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, Türkiye'mizin e, bütün meselelerinde Azerbaycan devletinin ve halkının desteğini ve ilgisini görüyoruz. Azerbaycan'ımızın da bütün meselelerinde Türk halkı, devletiyle, milletiyle, siyasi düşüncesi ne olursa olsun Azerbaycan halkının yanındadır.
Alkayış, Dağlık Karabağ'da devam eden işgalin sona erdirilmesi ve ayrıca Ermenistan'ın saldırganlığına dur denilmesi gerektiğini vurguladı.
Ee, biliyorsunuz e, artık e, bütün dünyada kabul ediyor ki e, Ermeni saldırıları Azerbaycan'ımızın toprağında devam ediyor ve bir işgal söz konusu. E, en son yaklaşık iki haftadır süren bu işgalin tekrar e, başka alanlara sıçraması, hem Azerbaycan'ımız buna ciddi anlamda tepki koydu ve ciddi bir mücadele veriyorlar. Türkiye'de hükümetiyle, halkıyla Azerbaycan'ın haklı davasının yanındadır. Hemşerilerimizin bilmesi açısından şunu özellikle belirtmek isterim ki maalesef dünyada zalim bir düzen var ve bu zalim düzen e, bu coğrafyada, İslam coğrafyasında kardeşi kardeşe kırdırtma, birlik beraberliğimizi örseleme ve kendi çıkarlarını dizayn etmek için ciddi bir uğraş veriyorlar. Bunu da son işte yapılan işte Ermenistan üzerinden uygulamaya koydular. Fakat hem oyun bozuldu hem de istedikleri şeyi yapamadılar. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın çok yakından hep beraber takip ediyoruz. Çok yakından takip ediyor baştan itibaren. Hem moral değeriyle hem de maddi ve manevi olarak Azerbaycan'ın yanındadır. Bundan da biz şunu bekliyoruz. Da, Dağlık Karabağ'daki bu işgalin sona erdirilmesi, oradaki dindaşlarımızın, kardeşlerimizin, soydaşlarımızın bir an önce özgürlüğüne kavuşması ve dünyanın da bu feryada artık kulak vermesini, Ermenistan saldırganlığına dur demesini bekliyoruz. Dediğim gibi Türkiye devletiyle, milletiyle Azerbaycan halkının yanındadır.